Evet Bedriye Hocam merhaba, geçmiş olsun.
Merhaba, teşekkür ederim.
Kaçıncı seans, nasıl hissediyorsun kendini, faydasını görüyor musun diyelim.
Bülent, sen de biliyorsun ki yaklaşık 10 senedir ben bu ağrıyı çekiyorum. Her yere gittim, ameliyat dahi oldum, ayroloji bölümüne gittim, beyin cerrahına gittim, gitmediğim yer kalmadı bu konuda. Yaklaşık bir aydır Bilal Hoca'ya geliyorum. Beyin olarak, kafa olarak, beden olarak oldukça rahatladım. Bu tedavi bana bayağı iyi geliyor. Uykularım düzelmeye başladı, enerjim yükselmeye başladı. O anlamda sevgili Bilal Yalçıner'e çok teşekkür ediyorum.
Peki o zaman bekleyelim. 2 ay daha sürecek sanıyorum tedavi.
Uzun sürecek bir tedavi olduğunu söyledi hocam.
Ama sen gelişme hissediyorsun, iyileşme hissediyorsun.
Çok hissediyorum, çok hissediyorum. Bir defa uykularım düzeldi. Düzgün uyuyamıyordum. Gergindim. Bunlar gitti bende. Kaldı ki yaklaşık 3 ay ben hastanede kaldım İstanbul'da.
İnsanlar da görsün.
En yakın tanığı bunu sensin ama hiçbir fayda görmedim.
Şu sılanın
Burada fayda gördüm.
tefek yolları, ardan sızıdan tutmaz elleri.
Bedriye Hanım'ın özellikle omurilik bölgesinde ve kuyruk sokumu bölgesinde problemleri var. Aynı zamanda da enerji eksikliği, ne diyelim, uykusuzluk, kimi zaman da bunlara eşlik eden rahatsızlıkları var. Biz onlara destek olmayı amaçlıyoruz. Bunun için de terapistimiz, fizyoterapi mezunu İlke Hanım uygulamalar yapıyor. Amacımız Bedriye Hanım'ın eskisinden çok daha iyi bir seviyeye gelmesi.
Sevgili izleyiciler, hepinize merhaba diyoruz ve bugün Refleks Akademisi'ndeyiz. Bilal Yalçıner ile birlikteyiz. Alternatif tıp mı diyorlar? Artık başka bir şey mi diyorlar? İnsanların ağrılarına, sızılarına çözüm bulan bir merkez aslında, değil mi?
Evet.
Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizleri sormalıyım.
Vallahi biz memleket gibiyiz. <laughs> Böyle söylüyoruz. Memleket nasılsa biz de öyleyiz.
İyiyiz, iyiyiz. Şükür, şükür, şükür.
Evet, memlekette ağrı sızı çeken de çok.
Evet.
En azından onlara bir adres verelim dedik. Bir de yer gösterelim dedik.
Eksik olmayın.
Bizim BEDRİYE YILDIZELİ de burada tedavi görüyor. Bilal hocamız onunla ilgileniyor.
Evet.
O da bizi sevindirdi hem de merak uyandırdı. Nedir refleksiyoloji diye bir, ben ilk defa söylediğim için biraz da zorluk çekiyorum.
Yok, yok, iyi söylüyorsunuz. Hoş geldiniz.
Bu konuda hem sizden bilgi alalım hem de neler yapıyorsunuz onları bir görelim. Bakalım Bedriye'yi nasıl tedavi ediyorsunuz, hem de belki ileride bize de lazım olabilir.
Memnuniyetle her zaman bekleriz. Öncelikle hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Hoş bulduk.
Refleksoloji modern tıbba destek olmayı amaçlayan bir GETAT, yani geleneksel tamamlayıcı ve alternatif tıp alanı. Başlı başına bir tedavi değil ama yaptığı uygulamalar ile birçok alana, rahatsızlığa, bilime ve bölüme katkı verir.
Ciddi anlamda refleksoloji ve benzer tedavilerden fayda görülebilmesi için her zaman için bir teşhis, daha öncesinden tedavi ve benzeri uygulamaların yapılması lazım. Refleksoloji el, ayak ve kulak bölgesinde zaman zaman yapılan bir uygulama alanıdır. Onları da birazdan içeride zaten göreceğiz.
Evet. Eğer tabii pek çok hastamız vardır, gider her yere kronikleşmiş ağrılarınız vardır, olabiliyor. Hepimizde yaş ilerledikçe de ortaya çıkıyor. Yani kendi başına değil ama tamamlayıcı bir tedavi anladığım kadarıyla.
Evet.
Bir de tabii bazen insanlar diyar diyar gezerler, dertlerine çare bulamazlar. Belki derdinizin çaresi burada Bilal Hoca'da olabilir. Peki, teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Bakalım, izleyelim.
Efendim bugün Kocaeli Cumhuriyet Gazetesi'nden Sayın Bülent Karagöz ve çok kıymetli BEDRİYE YILDIZELİ hanımefendi ve beyefendileri misafir ediyoruz. Öncelikle bu ziyaretinizden memnun olduk kurum olarak. 4 yılı geride bıraktınız. Hayırlı uğurlu olsun. Refleksoloji yaptığımız uygulamanın ismi. Refleksoloji nedir? Vücudunun kendi kendini iyileştirme mekanizmasını tam olarak devreye sokmayı amaçlayan bir GETAT, yani geleneksel tamamlayıcı ve alternatif tıp dalıdır. Dünya Sağlık Örgütü tarafından 1997 yılından itibaren modern tıp harici yapılan tedavilere verilen Complementary and Alternative Medicine isminin içerisinde kendine yer bulmuştur. Refleksoloji bir rehabilitasyondur. Neydir rehabilitasyon? Kişinin kaybettiği veya kazanamadığı alışkanlıkları tekrardan edindirme çalışmaları. Refleksolojinin çalışma alanı sadece ayaklar, eller, kimi zaman da kulak bölgesidir. El, ayak ve kulak bölgesindeki kılcal damar yoğunluklarının, yani sinir uçlarının vücutta düz kontak yaptığına inanılan bir ilim ve bilim alanıdır. Bilim değildir ama yaptığı çalışma ve sunduğu katkılar ile ciddi anlamda birçok alana destek verir. Refleksoloji Uzak Doğu kökenli olarak bilinse de Uzak Doğu'da yapılan araştırma ve çalışmalar daha çok rahatlatma, masaj odaklıdır. Oysa ki klinik refleksoloji, yani Batı refleksolojisi dediğimiz alan modern tıp ile birlikte hastalık, bozukluk, özürlülük ve engelliliklere destek olmayı amaçlar. Şu anda dünyanın birçok yerinde, özellikle Amerika'da, Avrupa'da sigorta kapsamında insanlara ciddi destekler verir. Türkiye'de de refleksolojinin gelişimi özellikle 2003-2004 yılından itibaren ciddi bir ivme kazanır. Bu ivmenin sonrasında da 2006-2007 yıllarında yavaş yavaş halkın bu alana Ne diyelim, talebi, ihtiyacı artar. Sonrasında basın dünyası derken 2011-2012 yıllarından itibaren de bir mevzuat hazırlandı ve biz bu mevzuata ciddi anlamda destek verdik. Verdiğimiz bu mevzuat neydi? Refleksoloji ve benzer 15 tane alanın sınırları çizildi. Bu hastalıkların sınırlarının çizilmesiyle de problemi, rahatsızlığı, sağlık şikayeti olan bireylere amaç ve destek grupları oluşturuldu. Refleksoloji şu an için Doğu ve Batı olmak üzere iki grupta yapılır. Bunu da biz ayırdık. Neden? Çünkü birisinde trafik kazası başta olmak üzere doğumsal nedenlerle engelli olan, biraz önce de söyledik, hastalığı, bozukluğu, özrü engeli olan insanlara destek amaçlanırken bir tarafta da hamam, masaj, sauna ve benzeri yerlerde yapılan masajlara refleksoloji ismi veriliyor. Bu doğru bir şey değil. Biz insanları burada alıp bu kadar ciddi bir alanla çalışırken öbür tarafta da rahatlatma amaçlı yapılan bir uygulama insanların gözünde bu alanı daha ciddiyetsiz ve gelmesi olması gereken yerden çok uzakta gösteriyordu. Biz bunu ayırdık. Klinik ve batı refleksoloji olarak isimlendirdik. Bu alan uygulayıcıları sağlık meslek yüksekokulları veya ne diyelim temel sağlık bilimleri eğitimlerini alan insanlardan olursa daha faydalı ve iyi olur. Zaten günümüzde yetişmiş insan personeli sorunumuz var. Bir de bu tarz bir refleksoloğun el becerisinin oturması, ilk el becerisinin oturması 6 ay, sonrasında da 2 ila 3 yıl arasında değişir. O el ve parmak hassasiyetini aldıktan sonra birçok alanda insanlara destek olabilirsiniz. Refleksolojinin en çok katkı verdiği rahatsızlıklar beyin ve omurilik kökenli, yani nörolojik, nöropsikolojik rahatsızlıklarda çok faydalıdır. Çok faydalıdır derken burada amacımız bir tartışma alanı oluşturmak değil. Zaten biz modern tıbbın tam olarak ya iyileştiremediği ya da çok destek olamadığı kronik ve benzeri rahatsızlıklara daha çok destek vermeyi amaçlıyoruz. Şöyle bir altın madde söyleyelim. Refleksoloji ve benzer uygulamalara gitmeden önce mutlaka modern tıp tedavilerinizi ve teşhislerinizi olunuz. Modern tıbbın içerisinde olmadığı başlangıçlara hiçbir şekilde başka yerlerden devam ettirmeyiniz.
Hangi aşamadasınız? Ne zamandır tedavi görüyor Bedriye Hanım?
Bir ayı yeni doldurduk. Yaklaşık olarak 2-3 ay daha çalışacağız birinci seviye için. Sonrasında da geldiği duruma göre yeni programlar yazacağız. Klinik refleksoloji hiçbir şekilde her gün aynı uygulama değil. Bize genelde gelen, bizden talepkar olan insanlar zannediyorlar ki bir noktayı uyarınca rahatlıyor veya televizyonlarda ulusal basından, dünya basınından filan örnekler vereyim. En çok bize zararı olan kişiler bu alanda çalıştığını iddia eden kişiler. Ne diyor? Şuraya basıyorum, uzaktan kumanda etkisi veriyor. Efendim yok öyle bir şey. Refleksoloji çok ciddi anlamda bir yer, yön, uygulama kabiliyeti gerektiren adeta bir piramidal, bir sarmal bulmaca gibi. Lütfen bilmediğimiz konularla alakalı konuşmayalım. Lütfen bilmediğimiz alanlarla alakalı insanlara bilgi vermeyelim. Ben buradan bir kez daha Kocaeli Cumhuriyet basın ailesinden Sayın Bülent Karagöz ve tüm ekibine teşekkür ederim. Bedriye Hanım'a teşekkür ederim. En kalbi selam, saygı ve sevgilerimi sunarım.